Artık kıyamet kopmuş, bütün insanlık dirilmiş ve mahşer alanında hesap vermek için bekliyor. İşte o gün kişi kardeşinden kaçar. Kardeşimizden. Bu abimizdir. Efendim, küçük kardeşimizdir, ablamızdır, kız kardeşimizdir. Kaçar diyor Rabbimiz. Ve ümmihi annesinden kaçar. Ve ebihi, ve ebihi, babasından kaçar. Ve sahbeti eşinden kaçar. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri o mahşer alanında özellikle en yakın yakınlarımızı bizlere hatırlatarak uyarıyor. Ne diyor? Yevme yefirrul mer'u min ahi. O gün kıyamet koptuğu zaman kişi kardeşinden kaçar ve ümmihi annesinden kaçar ve ebihi babasından kaçar ve sahibetihi eşinden kaçar ve benihi oğullarından kaçar. Niçin? Liküllimri imminhum yevme idin şe'nun Çünkü artık hepsinin başında kendilerini aşan, böyle kendilerine yetecek kadar böyle büyük bir dertleri var. Hesaptan korktukları için insanlar kul haklarından, haklarına girdiklerinden dolayı haklarını almasını birbirlerinden kaçacaklar. Şimdi kardeşler birbirinden kaçacak. Niye? Hakkına girmişimdir diye ya da şu hakkını alacak diye. Annesinden kaçacak. Ya yani insan en sevdiği kişi annesidir. Bir yerimiz ağrıdığı zaman, korktuğumuz zaman anne diye bağırıyoruz. Yani annemizden o gün kaçacağız. Ya yani dünyadayken anne diye böyle bir acı hissettiğimiz zaman annemizi arıyoruz. O gün kişi annesi. niye? işte bir kısım insanlar annesini eziyet etmiş, zulmetmiş, haksızlık yapmış. Sonra babasından kaçacak babasına eziyet etmiş. Ben İstanbul'da Bayrampaşa'da böyle bir karakolda tevafuken bir iş için bulunuyorduk. Baktım orada yaşlı bir amca var. Üzgün bir vaziyette. Ee, polisle poliste konuşurken onların durumlarına da şahit oldum. Ben diyor çocuklarıma diyor bütün diyor evli evi falan verdim diyor. Bir çocuğu varmış herhalde. Vermiş onu. Şu çocuk bakmıyor. Sokağa atmış onu. Sokağa attı beni diyor. Yani o gün işte bu baba ve buna benzer babalar haklarını alacak. İşte annesini, babasını huzur evlerine atan insanlar. Ya da evde zulmeden haksızlık edenler. Eşi. Şimdi bizim eşimiz. Yani kadın köle değildir. Erkek de kadının kölesi değildir. Nedir? Hayat arkadaşı. Adı üzerinde. Arkadaş. Hayatın arkadaşı. Böyle bir görev taksimatı. Kadın ev işlerini yapıyor. Erkek de dışları takip ediyor. Ne olacak? Bu sefer kendi haklarını, hukuklarını riayet edecekler. Zulmetmeyecekler. Ama o gün demek ki Kadın da kocasından, kocası da kadından kaçacaklar haklarını almasın diye. Ya bu benim hanımımdır bir şey olmaz, ya bu benim kocamdır bir şey olmaz diyerek ondan gizli saklı işler çevirirsek ne olur? Orada e, onun hesabını e, verileceğini bizatihi göreceğiz, ondan dolayı büyük bir pişmanlık yaşayacağız. Şimdi burada çok dikkat çeken husus bizim en yakınlarımızda ya annemize böyleysek, Kardeşimize böyleysek, babamıza böyleysek, eşimize böyleysek, efendim oğullarımıza böyleysek, e peki bizim mahallede komşuya nasıl olacak? Akraba'ya nasıl olacak? Sokaktaki efendim e, bir gördüğümüz selamlar biri ona karşı nasıl olacak? Ya da ayda yılda bir gördüğümüz birisine bir yaptığımız bir yanlışlık var o nasıl olacak? Yani en yakınlarımızdan böyle kaçarsak, e, diğerlerinden de kaçmış olacağız ki e, o gün dehşetli bir gün. Rabbimiz cümlemizi özellikle yakınlarımızdan ve diğer bütün münasebette bulunduğumuz insanlara karşı hakka hukuka riayet edenlerden eylesin. İnsanların haklarına girmekten Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Kardeşlerimize karşı haklarını koruyacağız. Efendim annemize karşı hakkını koruyacağız. Babamıza karşı hakkını koruyacağız. Efendim eşimize karşı hakkını koruyacağız. Çocuklarımıza karşı hakkını koruyacağız. Ve diğer bütün insanlara karşı. En yakınlarımız ya bu bizi affeder bağışlar öyle bir şey yok o gün de dehşetli gün herkes nereden bir şey alabilirim bir sevap alabilirim o dehşetli günde çünkü günahları hataları yapmış olduğu isyanlar çiğnemiş olduğu farzlar o gün net bir şekilde ortaya çıktığı zaman insan kurtuluş için bir şeyler olacak. Hatta öyle olacak ki kimi insan ya bütün insanlık yansın bitsin de ailemi, efendim çoluk çocuğumu, eşimi, efendim annem babamı herkesi alın götürün de beni kurtarın. O noktaya gelecek insan. Allah korusun. Rabbimiz cümlemizi ahirette yüzü gülenlerden eylesin. Amin.